Bir buluşma ya da önemli bir toplantı öncesinde karşımızdaki kişiye ne söyleyeceğimizi az çok kafamızda planlarız. Hazırlıklı olduğumuz bu tür görüşmeler bize bir güven duygusu verir. Plansız karşılaşmalarda ise doğaçlama konuşmalar yaparız ve bu tür diyaloglar çoğu zaman doğal bir akışa sahiptir. Ancak hayatın akışını düşündüğümüzde karşımıza çıkacak her şey bu kadar planlanabilir mi? Peki ya bir gün ölümle karşılaşırsak? Ölümle karşılaştığımızda ne yapacağımızı önceden düşünebilir miyiz? Belki de hayatımızdaki en büyük bilinmez ölümle yüzleştiğimiz an ne yapacağımızdır.
Vem är du?
Jag är döden.
Kommer du för att hämta mig?
Jag har redan länge gått vid din sida.
Det vet jag.
Är du beredd?
Min kropp är rädd. Inte jag själv.
Ingmar Bergman'ın efsanevi filmi yedinci Mühür bu türden bir karşılaşmayı ele alıyor. Haçlı seferlerinden dönen yorgun bir şövalyenin bir sabah ölümle karşılaşmasını konu alan film, derin felsefi ve varoluşsal sorunlara bir anlatı sunuyor. Şövalyenin bedeni ölüme hazırdır. Ancak şövalyenin zihni bu kaçınılmaz sona hazırlıklı değildir. Kendi deyimiyle bütün hayatı nafile bir arayış ve anlamsız konuşmalarla geçmiştir. Artık ölümün eşiğinde her şeyin sona ereceğini gören Şövalye Antonius Block son anlarını tek bir sorunun cevabını öğrenmeye adar. Hayatın bir anlamı var mıdır? Tanrı gerçek midir? Bu sorunun cevabını uğruna yıllarca savaşlara katıldığı Hristiyanlık inancında aramıştı. Ancak tatmin edici bir cevap bulamamıştı. Çünkü onun aradığı şey inanç değildi, kesin bilgi ve kanıttı. Şövalye ölümle karşılaştığında ona kafasındaki bu soruları yöneltir. Ancak ölümden bir yanıt alamaz. Yaveriyle birlikte yollarına devam ederlerken vebanın kasıp kavurduğu bir kasabaya varırlar. Bu kasabada şeytanla ilişki kurduğu iddia edilen genç bir kız yakılarak cezalandırılmak üzeredir. Şövalye kıza şeytanı görüp görmediğini sorar. Çünkü şeytanı gerçekten gördüyse bu Tanrı'nın da var olduğu anlamına gelecektir. Ancak kızın cevabı gözlerindeki korkuyla sınırlıdır. Başka bir açıklama yoktur. Bu karşılaşma onun zihninde daha büyük bir boşluk yaratır.
Soru cevapsız kaldıkça şövalyenin umutları tükenmeye başlar. Hayatta anlam bulamayan biri ölüm karşısında varlığını nasıl sürdürebilir? İşte bu noktada varoluşçuluk ve absürdizm felsefesi devreye girer. Hayatın anlamsızlığı ve buna rağmen yaşamaya devam etme düşüncesi varoluşçu filozof Albert Camus'un absürt felsefesinin merkezinde yer alır. Camus'ya göre hayatın en temel özelliği anlamsızlıktır. İnsan bu anlamsızlıkla karşı karşıya gelir ve yaşamın değeri bu anlamsızlıkla yüzleşmesinde saklıdır. Absürdizm insanın bu temel anlamsızlığı kabul etmesiyle başlar. Camus'un absürdizm felsefesine göre hayatın anlamını bulmak mümkün olmayabilir. Ancak bu anlam arayışından vazgeçmemiz gerektiği anlamına da gelmez. Anlam arayışı insan olmanın ayrılmaz bir parçasıdır. Yaşamın anlamsızlığına rağmen insanlar kendi anlamlarını yaratma yeteneğine sahiptir. İnsan varoluşunun anlamsızlığı karşısında yılmadan bu arayışı sürdürmeli ve hayatını anlamlandırmalıdır. Camus bu durumu şöyle özetliyor. İnsan da, yaşam da saçmadır. Boşunadır, rastgeledir. Sağlam hiçbir şey yoktur. Ama yine de yaşamak gerekir. Hayatın anlamı sorusu çoğu zaman Tanrı'nın varlığıyla birlikte ele alınır. Agnostisizm, Tanrı'nın varlığı ya da yokluğu konusundaki sorulara anlam vermez ve bu soruları erişilmez bulur. Agnostik felsefeye göre Tanrı'nın var olup olmadığı sorusu insanın anlayabileceği ve bilgi sahibi olabileceği bir alan değildir. Bu nedenle Tanrı'nın varlığı ya da yokluğu sorularında kesin bir sonuca ulaşmak imkansızdır. Hayatın anlamına dair bir bilgi sahibi olduğunu iddia edenler ise genellikle dinler ve inanç sistemleridir. Özellikle tek tanrılı dinler hayatın bir sınav olduğunu, gerçek anlamının ise öteki dünyada bulunduğunu söylerler. Bu bakış açısına göre hayatın anlamı Tanrı'yı tanımak ve onun buyruklarını yerine getirmektir. Ancak bu görüşü reddedenler için anlam arayışı daha bireysel ve zorlayıcı bir hale gelir. Bireysel anlam arayışı herkesin kendi yolunu bulması gereken bir süreçtir ve her bireyin bu yolda ulaştığı sonuçlar farklı olabilir. Antonius Block ve yaveri sahne sanatlarıyla uğraşan bir aileyle karşılaşır ve onlarla aynı sofrayı paylaşır.
Bu basit karşılaşma şövalyenin hayatın anlamı üzerine düşüncelerinde bir kırılma anı yaratır. Bir sofrayı paylaşmanın, anıların, dostluğun, insanı hayata bağlayan unsurlar olduğunu fark eder. Hayatın anlamsızlığı içinde bile insanı mutlu eden şeylerin bulunabileceğini anlar. Şövalyenin yaveri ise hayatın anlamsızlığını kabul etmiş, ancak buna rağmen insanlara olan ilişkilerine ve yardımlaşmaya devam etmeyi seçmiştir. Bu, absürdizm felsefesine dayalı bir bakış açısını yansıtır. Sonuç olarak yedinci mühür açıldığında büyük bir sırrın olmadığı görülür. Hayatta kesin bir bilgi yoktur. Yalnızca inançlar ve varsayımlar mevcuttur. Yönetmen Ingmar Bergman'a ölüm hakkındaki düşünceleri sorulduğunda tabii ki ölümden korkuyorum ama yedinci Mühür filminden sonra ölümle yaşamayı öğrendim der. Hayatın anlamını bulmanın zor, belki de imkansız olduğu bu dünyada yapılabilecek en iyi şey ölümle dansa katılmaktır.